Terbiye olmamış bir nefsin misali kökleri çürük bir ağaca benzer. Onun çürüklüğünün alameti nasıl dal, yaprak ve meyvelerinde belli olursa, kalpte bir hastalık varsa bu da bedenin hareketinde ortaya çıkar ve zararı görülür. Nedir bu kalpteki hastalıklar? Gurur, kibir, Allah korusun. Ben demek, haset, öfke, riya, cimrilik, israf, tecessüs, yalan, suizan, gıybet, dedikodu, hırs ve kin. Bu bir felaket. Bu kalbi kapladığı zaman kalp aşağı yukarı Hakk'a kilitleniyor. Bu menfi sıfatın ıslah için tezkiye şart. Peki insan nasıl tezkiye olacak? Nasıl temizlenecek? Neyle tezkiye olacak? Bir nevi gölgenin sahibinin olan sadakati gibi Resulullah Efendimiz izini takip etmekle. Onun güzel ahlakı ile ahlaklanmanın tezkiye olacak. Zihni bilgiler, okuduğumuz bilgiler, zihni bilgiler, istediğimiz kadar okuyalım. Fakat bu bilgiler kalpten hazmedilmesi lazım. Yani kalpte hazmedilme bu bilgiler Cenab-ı Hak Cuma suresinde Beni İsrail alimleri kitap yüklü merkepler gibidir buyuruyor. Velhâsıl bu zihni bilgilerin kalpte hazmedilmesi, ibadette, muamelatta, muaşerette zuhur etmesi. Cenab-ı Hak Resulullah Efendimiz üsve-i hasene. Ne kadar çeşit karakter var, ne kadar bir farklı duruşlar var. Hepsini Resulullah Efendimiz bir şifa. Üsve-i hasene, örnek şifa. Burada üç tane Cenab-ı Hak şart koyuyor. Yani Resulullah Efendimiz bana ne kadar örnek, bunu üç tane şart koyuyor. Birincisi Allah'a yaklaşabilmek. Allah'a yaklaşma, Allah'a kavuşabilmenin gayreti içinde olmak. Yani her halinin Allah rızasında olduğunu kul kendi kendine düşünecek. Ben ticari hayatta Allah rızasında mıyım? Aile hayatımda Allah rızasında mıyım? Evlatlarımı, yavrularımı yetiştirme Allah rızasında mıyım? Toplumdaki mesuliyetim nasıl, Allah rızasında mıyım? Demek birincisi bu. Allah'a kavuşmayı umanlar. Allah rızası içinde. İkincisi ahiret gününe kavuşmayı umanlar. Daima ahiret önümüze gelecek ki femen ya'mel miskâle zerretin hayran yara ve men ya'mel miskâle zerretin şerran. Zerreler önümüze dökülecek. Hatta kul keyfini şaşıracak. Bu nasıl bir kitapmış diye küçük büyük hiçbir şey unutulmamış diyecek. Üçüncüsü Allah'ı çok çok zikretmek. Yani her gördüğü şeyde her şey Allah'ın. Her gördüğü şeyde kul Cenab-ı aman ya Rabbi, Subhanallah diyecek, elhamdülillah diyecek. Ya Rabbi diyecek, elhamdülillah Müslüman olarak yarattın. Müslüman olarak son nefesi vermeyi nasip eyle diye dua edecek. Efendim bütün insanlığa bir misaldir. Efendim insan topluluğu içinde acziyet bakımından en alt yetim yolculuktan Cenab-ı Hak başlattı örnek. Sonra hayatın bütün kademelerinden geçip kudret ve selahiyet bakımından en üst nokta yani peygamberlik ve devlet reisine kadar yükseltti. Tasavvufta manevi merhale seviye kat etmek de üsve-i hasene olan örnek Efendimizin yüksek ahlakından hisse alabilmektir.
Tasavvuf da budur. Cenab-ı Hak "İkra bismi rabbikellezî halak", yaratan Rabbinin adıyla, ismiyle oku. En çok bizim okuyacağımız Resulullah Efendimiz. Onun 23 senelik nebevi hayatı. Yani şu fani hayat yolculuğunda en dikkatli okumamız gereken Allah Resulü'nün hali ve ahlakıdır. Çünkü Efendimiz hayatı Kur'an'ın tefsiri mahiyetindedir. Hayatı akseden şeklidir Kur'an-ı Kerim'in. Dolayısıyla Efendimizin hayatı Kur'an-ı Kerim'in ahlakıdır, Cenab-ı Hakk'ın ahlakıdır. Dünyada huzur, kabirde huzur, ahirette huzur. Onunla ne kadar dünyada beraber olabilirsek o kadar tecelli edecek. Sahabi Efendim yakından tanıdı. Onu okudu, ona hayran oldu derece derece. Efendim daima gönlüne taşıdı. Efendim aldıkları iman nuru cahiliye karşı sıyrıldı. Efendimiz rahmet nefesi onlara hayat kaynağı oldu. Sümme lesü'ene yevmizin anin naim, verdiğim nimetlerden sorulacaksınız. İlahi emir karşısında Allah'ın verdiği bu İslam nimetini dünyaya taşımaya Çin'e gitti, Semerkant'a gitti, Dağıstan'a gitti, Afrika'ya girdi, dünyanın her tarafına sefer etti. Çünkü Cenab-ı Hak verdiğimiz nimetlerden en büyük nimet Allah bizi insan olarak yarattı, en büyük peygamber ümmet kıldı. Yani dünyada bu beraberliği ahirette devamını istediler. Hayat bu aşk ve muhabbet üzere yaşadılar. Yani fani hayatın zevklerini, gel sevdaları bir kenara ittiler. İlahi muhabbetin doyumsuz lezzetine dahil oldular. Aynı Evliya Allah da bunu görüyoruz. Onlar kitapları okuyarak değil, bir gölgenin sahibi olan sadakati gibi Resulullah Efendi beraber olmakla büyük bir hal, büyük bir makam, büyük bir lezzet kazandılar.